on dokuz yıl önce göreve geldiğimizde faiz, enflasyon bu durumda değil miydi? Buydu. Ve biz aldığımız kararlarla, attığımız adımlarla faizi de, enflasyonu da ve hatırlayın altı sıfırı attığımız zaman bana karşı çıkanlar Taksim Meydanı'nda anırırım diyen köşe yazarları şimdi yine aynı şeyleri söylüyorlar. Anırdılar mı? Hayır. Ama bunlar şu anda da hala köşe yazarı. Aynı şeyleri bunlar yine yazıyorlar. Anırsalar da anırmasalar da. Elhamdülillah. Biz doğru yoldayız. Çünkü faiz zengini daha zengin, fakiri daha fakir yapar hükmü bize öyle sıradan gelen bir hüküm değil. Diğer ülkeler hayata geçirdiğinde alkışlanan her adım Türkiye teşebbüs ettiğinde ak- akıl dışı bir saldırıyla karşılaşıyor. Ülkemizin yatırımla, istihdamla, üretimle, ihracatla büyümesi yerine sanayisiyle, teknolojisiyle, finansıyla, altyapısıyla dışarıya bağımlı kalmasını isteyenler var güçleriyle direniyor. Kardeşlerim, bu kadar altyapı, üst yapı çalışmalarıyla on dokuz yıldır bir mücadele veriliyor değil mi? Eğitimde, sağlıkta, ulaşımda attığımız adımları bir yere koymak mümkün mü? Havalimanları yirmi altı havalimanından elli altıya çıkarken artık Anadolu'da evine yarım saat mesafede gidebilme imkanını yakalama lüksüne ulaşmış bir Türkiye varken kimse bunları konuşmuyor. Türkiye büyüyor. Kimse bu büyümeyi konuşmuyor. Sıkıntılar var. Ama unutmayın ki Allah'ın yardımı ve milletimizin ferasetiyle bu mücadeleden de alnımızın akıyla çıkacağımızdan ben şüphe duymuyorum.